Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir Tron bulut madenciliği sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin ismi tron nokta n z. Ee, site biliyorsunuz daha önceden çıkan sitelere benziyor. Aynı türde. Ama bu tür siteler güzel kazançlar sağladığı için bu videoyu yine çekmek istedim sizlere. Şimdi sisteme bir elli tronluk bir yatırım yapacağım. Deposit kısmına basayım. Deposit kısmına bastığımızda bizlere burada bir Tron adresi veriyor. Bunu kopyalamamız lazım. Kopyaladıktan sonra borsamızdan Tron adresi kısmına gelip çek deyip alıcı adresine bunu giriyoruz. Sonra buraya elli Tron'u girip Tron çek diyoruz. Hemen onay kodu geldi. Onu gireceğim. E-mail de gelsin. E-mail de geldi. Çekim talebimiz alındı. Çekim talebi tamamen gerçekleştirildikten sonra buradaki Recharge Completed kısmına basmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Çekim işlemi geldikten sonra geleceğim. Dostlar yeniden geldim. Şu şekilde elli bir tronluk yatırımımız onaylandı olarak gözüküyor. Geleceğim buradan Recharge Completed kısmına basmam gerekiyor. Bastıktan sonra evet bakın burada elli tronluk yatırımımız gözüküyor. Ve elli tron da hemen balans kısmına düşmüş. Şimdi sizlere sistemi tanıtayım birazcık. Ee, burada total balance kısmımız var. Burası basic account kısmı. Yani ne kadar yatırım yaparsak ona göre yüzdelik bir e, günlük çekimimiz oluyor. O yüzdelik çekim de buradan geliyor arkadaşlar. Ve buradaki bakiyenin bitmemesi için trading kısmında sizlere yatırdığınız miktara göre her gün değişen bakiyeler veriyor. Bu sayede de buradaki balansınız bitmemiş oluyor. Şimdi withdrawal kısmına gelip bir çekim yapalım. bir nokta yirmi beşi yazdım. Buradan Tron adresimi aldım. Kopyaladım. Buraya attım. Şimdi şifremi giriyorum. Buraya security password dedi. Hesap şifreniz, confirm dediniz. Ve buradaki çekim işlemi oldu. Birazdan da gelir hesabıma. Şimdi e, App Services kısmına baktığımızda burada Team kısmı var. Team kısmında yine üçlü referans sistemi mevcut. E, biliyorsunuz ki referanslardan gayet güzel kazançlar elde edilebiliyor bu tür sitelerde. Özellikle Tron madencilik sitelerinde. E, o yüzden burayı önemseyin. Yani referans yapmaya çalışın. E, referans yaparsanız çok iyi kazançlar elde edersiniz. E, hemen onun altına profit list kısmı var. E, burada hiç kayıt olduğumuzda işte yatırım yaptıktan sonra elli Tron'un geldiğini bize burada söylüyor. Sonra trading kısmından yüz yirmi Tron, çekim kısmından da bir nokta yirmi beş Tron çektiğimiz burada gözüküyor. Her şey burada gözüküyor. Hemen onun aşağısına Transfer to Basic kısmı var. Buradan Promotion Account kısmına düşen Tronlarınızı Basic Account kısmına Tron olarak aktarabiliyorsunuz. İşte buraya gir, e, gireceksiniz Promotion Account'taki Tronlarınızı, şifrenizi girip Confirm diyeceksiniz.
Share kısmına bastığımızda burada kendi referans linkimiz yer alıyor. Bunu kopyalayıp arkadaşlarımızla paylaşabiliriz. Tekrardan belirtiyorum. Bu tür Tron madencilik sitelerinde referans linkleri çok ama çok önemli. Çünkü çok iyi kazançlar elde edebiliyoruz dediğim gibi. Ee, onun dışında e, burada logout kısmı var. Buradan çıkış yapabiliyoruz. Announcement kısmına bastığımızda burada sistemle alakalı bir duyuru olduğunu buradan görebiliyoruz. E, iki bin Tron yatırdığımızda yüzde altı veriyormuş. Yani günlük yüz yirmi Tron çekebiliyormuşuz. E, yüzde altı verdiğini söylüyor sistem bizlere. E, bu şekilde notification kısmında yine announcement'lar gözüküyor. Ayrıca aşağıda da WhatsApp Customer Service linkleri var. E, WhatsApp'tan iletişim sağlayabiliyoruz. Dilersek Telegram'dan da iletişim sağlayabiliyoruz. E, withdrawal kısmını zaten az önce gösterdim. Burada Promotion Account kısmına onu söyleyeyim. E, referansınız herhangi bir yatırım yaptığında buraya düşüyor arkadaşlar. Buradan çekmeniz gerekiyor. yirmi dört saatte bir çekim yapılabiliyor zaten sistemden. Buradaki çekim limiti olmadığını söylüyor. Yani sıfır nokta sıfır bir Tron bile çekebiliyoruz buradan. Trading kısmını zaten az önce söyledim. yirmi dört saatte bir e, bakiyeniz bitmemesi için buradan sizlere bakiye veriyor. Share kısmında yine kendi referans linkimiz yer alıyor arkadaşlar. Bunu arkadaşlarımızla paylaşabiliyoruz. E, bu arada üçlü referans sistemine onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar e, siz birisini davet ettiniz. A kişisini davet ettiniz. A kişisi kayıt oldu, yatırım yaptı. A kişisi B kişisini davet etti. B kişisi kayıt oldu, yatırım yaptı. Yine siz ondan kazanç sağlıyorsunuz. B kişisi yatırım yaptı. Ondan da kazanç sağlıyoruz. C kişisini davet etti. C kişisi yatırım yaptı ve ondan da kazanç sağlıyoruz arkadaşlar. Yani toplamda üç kişiden e, buradan kazanç sağlamış oluyoruz. Sistemin takım sistemi de bu şekilde. E, ana sayfası da bu şekilde arkadaşlar. Burada elli tronluk yatırımımız falan gözüküyor. Yani sistem bu şekilde. E, support kısmına gitmek isterseniz buradan gidebilirsiniz. Customer Service kısmından. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece sistemi tanıtıyorum. Yatırım yapıp yapmamak size kalmış. Herkese bol kazançlar.